O gönderdiği için önemliydi. Ama onun için niye bu kadar önemliydi? Bana niye boş bir kutu göndermişti? Anlayamıyordum bir türlü. Dün gece tesadüfen bu rakamları görünce belki bir anlamı var dedim.
Mostar resminin altındaydı bu rakamlar. Resim sonradan yapıştırılmış değil mi? Bosna'yla mı ilgili acaba? Böyle bir mesaj mı?
Ben de düşündüm. Dün gece internetten Bosna'ya baktım. Bu rakamlar acaba bir adres mi diyerek sokak numaralarıyla karşılaştırdım. Bir anlamı yok yani, başka bir şey.
Acaba ne? Ben de çok merak ettim şimdi.
Neyi merak ettin?
Ödümü koparttın.
Baş başa oturmuş hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz öyle?
Anneme anlatıyordu Menekşe'ye.
Yazık. Tanışamadığın için çok şanslısın. Muhteşem bir kadındı.
Tahmin ediyorum.